Tamam müdürüm, biz çekiyoruz haberi. Maymundayız. Bilginiz olsun.
Elimi şıklatayım mı şuraya doğru baktım ya.
Ha, ayıları var lan. Maymun! Ayılar maymun! Şurada bir maymun daha var. Yerden yemek yiyor.
Günü, tamam mı? O yüzden maymunlara dondurma yiyor. O gördükleriniz dondurma. Anladınız mı? Tamam mı? Dünya Dondurma Günü olduğu için.
Daha önce video izliyordum. Onların videolarını izliyordum.
Maymunların videolarını izliyordun.
Hı.
Seviyor musun maymunları?
Maymunları sevdiğim için izliyordum. Mesela Wish'i çok seviyorum. Bir tane Cornetto seviyorum.
O çok sıcak, bunu almışlardır. Ve zaten bugün Dünya Dondurma Günü.
Bursa Hayvanat Bahçesi Avrupa Hayvanat Bahçeleri Birliği'nin asli üyesi ve onların standardında bütün hayvanlar yaşıyor burada. Barınakları da onların standartında. Bugün Avrupa'nın herhangi bir hayvanat bahçesine gittiğinizde maymunlar nasıl bir ortamda yaşıyorsa bizimkiler de benzer ortamda yaşıyor. Yani bu bakımdan hayvanat bahçesinin değeri çok önemli Türkiye açısından, Bursa Hayvanat Bahçesi'nin. Maymunlarımız hakikaten çok güzel bir ortamdalar. Gördüğünüz hepsi neşeli. Doğanın içindeler, suyla beraberler. Normal yaşamlarını sanki doğalda gibi sürdürüyorlar. O bakımdan hepsi mutlu. İlgili arkadaşlarımız şey yapıyorlar. Yani veterinerler tabii. Şöyle yani dediğim gibi Avrupa Hayvanat Bahçeleri Birliği'nin düzeni içinde bütün her şeyimiz, yeme düzeni de hepsi öyle. Dondurmalar da o düzende bizim aşçılarımız tarafından üretildi ve onlara sunuldu. Ziyaretçi adedimiz devamlı artıyor. Tabii bu şeyleri de beğeniyorlar. Bu tür etkinlikler onların da dikkatini çekiyor. Özellikle çocuklar çok geldiği için çocukları daha çok memnun ediyor bu tür etkinlikler.
Şey var ki.